Tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Yine bu derste sizinle bu hafta başladığımız yeni üniteden devam edeceğiz. Ee, biliyorsunuz bir önceki derste, bu haftanın ilk dersinde yeni üniteye başlamıştık. Bookworms ünitesini, kitap kurtları ünitesi bu, sekizinci ünite. Kelimelerini sizinle paylaşmıştım. Buradan da e, size ulaştırmıştım e, mesajla. Sanırım e, elinize geçmiştir. Eğer bu kelimelerinize geçtiyse de diğer defterinize not ederek çalışabilirsiniz. Çok fazla kelimemiz yok zaten. Bunun dışında da kelimemiz karşımıza çıktığında test çözümlerinde ve konu anlatımlarında size ben zaten onu ilave ettireceğim. Şimdi kelimeleri tekrar bakalım, ünitemizin kelimelerine. Hemen inceleyelim. Ee, bookworms zaten kitap kurdu demekti. Çok kitap okuyanlardan bahsettiğimiz bir ifade. Book, bookworms kitap kurdu. Story hikaye, kitap çeşidi. Novel roman. Newspaper gazete, magazine dergi, dictionary sözlük, e-book e, elektronik kitap, bookshelf kitaplık, library kütüphane, borrow ödünç almak, lend ödünç vermek, e, look up sözlükte aramak, bulmak. Bunun dışında bu ünitenin konularından bir tanesi daha önceden de bildiğiniz gibi prepositions of place, yani yer edatları. Şurada da gördüğümüz gibi e, size bunu ben göndermiştim zaten. Bu da var kelime listenizde aynı bu şekilde. In, on, over, under, behind, in front of, between, near, next to. Bunlar yer belirten edatlardı. İçinde, üzerinde, over yine üzerinde demek, üstünde demekti. Under altında, behind arkasında, in front of önünde, between arasında, near yanında, next to bitişiğinde. Bunları tarif ederken şöyle açıklamalarımız var. Bir şey başka bir şeye temas edecek şekilde üzerindeyse on, yani üstünde diyoruz. Örneğin şu an kalemi koyduğum gibi kalem kağıdın üzerindeyse on diyoruz. Kalem kağıdın üzerinde. Eğer temas etmeyecek bir şekilde üzerindeyse over ifadesini, bu over'ı çok geniş bir kapsamlı bir ifadedir. Her başka yerlerde de kullanabiliyoruz over ifadesini. E, belli bir yaş üzerinde derken örneğin, örneğin onu yine over'ı kullanıyoruz. Bir şey başka bir şeye temas edecek şekilde bitişindeyse, hemen yanındaysa, örneğin kalem kağıdın yanında gördüğünüz gibi şu şekilde ise next to diyoruz. Bitişiğinde. Komşumuzdan da bahsederken bitişiğimizde oturuyor derken evlerimiz yan yana olduğu için bu şekilde next to ifadesini kullanıyoruz. Ee, bir şey başka bir şeye temas etmeyecek şekilde yanındaysa near ifadesini kullanıyoruz. Near yani çok yakında değil ama yakınında, civarında anlamında, yanında ifadesidir. Burada bakın görselde anlatılmış.
E, resimlerle birlikte. In içinde, on üstünde, under altında, next to bitişiğinde hemen yanında, behind arkasında, front of önünde, between iki şeyin, iki nesnenin arasında ifadeleri bu şekilde görsel bir şekilde anlatılmış. Ee, şimdi ben bunu bir önceki derste de size anlatmıştım. Şöyle ki bunları örneklendirmiştik. Ee, örneklerimize bakalım. Prepositions of place, yer edatlarını örneklerle size yazmıştım ve yine tekrarlayalım örneklerimizi. In içinde, the toys are in the basket. Oyuncaklar sepetin içinde. Books are on the table. Kitaplar masanın üzerinde. The birds are flying over the our house. Over temas etmeyecek şekilde üzerinde demiştik. Burada örnekte olduğu gibi kuşlar evimizin üzerinde uçuyorlar. The cat is under the car. Bu da çok sık rastladığımız bir durumdur. Kedi arabanın altında. The garbage is behind the door. Çöp kutusu, garbage çöp kutusu kapının arkasında. Ayşe is sitting in front of my desk. Ayşe benim sıramın önünde oturuyor. In front of önünde. Ayşe benim sıramın önünde oturuyor. Zeynep is between Alp and Eren. Zeynep Alp ile Eren'in arasında. Between iki şeyin arasında demekti. Az önce görselde de görmüştük. The post office near the school. Postane okulun yakınında. Yani tam yanında olmasa da içinde değil ama o civarda, yakınında. Sokağın başında, sonunda gibi mesela. Television is next to the couch. Couch kanepe anlamında bir kelimeydi, hatırlayacaksınız. Televizyon kanepenin bitişiğinde, yanında. Hemen yanındaysa zaten next to ifadesini kullanabiliriz. Chemist is opposite the hospital. Ben burada opposite ilave etmiştim. Az önce listede yoktu ama opposite de karşısında demektir. Bir şeyin karşısında. O da yer edatları grubuna girer. Ee, eczane hastanenin karşısında örneğini verdim sizin için. Opposite, evet, opposite karşısında. Eczane hastanenin karşısında. Ee, bakery is opposite the post office. Fırın postanenin karşısında. Ya da the couch is opposite the television. Kanepe televizyonun karşısında, evlerimizde olduğu gibi bu şekilde örneklerimizi çoğaltabiliriz. Şimdi bir diğer e, konumuz da şunlardı. Burada görebileceğimiz bir takım ifadeler vardı.
E, do you like reading? Bu kitap ünitesiyle ilgili, Bookworms ile ilgili soracağımız sorulardan birkaç tanesi bunlardan birisiydi. E, kitap okumayı seviyor musun? İfadesi. Kitap okumayı seviyor musun? E, geniş zamanlı bir cümle gördüğünüz gibi. Do you like reading? Bunun da cevabını şöyle verebiliyoruz. Yes, I like kısa olarak. Evet, seviyorum. Ya da yes, I do diyoruz kısa cevap iki türlü. Ha, yes, I like reading book diye uzun cevap olarak devam edebiliriz. Ee, eğer sevmiyorsak no, I don't ya da uzun cevap olarak no, I don't like reading book diyebiliriz. Bir diğer sorumuz yine e, karşımıza çıkabilecek bir soru. Are you a bookworm? Kitap kurdu musunuz? Ben de size sormuş olayım şu anda. Umarım öylesinizdir. Eğer öyleyseniz ne diyorsunuz? Yes, I am kısaca. Eğer uzun devam ediyorsak yes, I am a bookworm. Evet, ben bir kitap kurduyum. Ama eğer değilsek no, I am not a bookworm. Hayır, ben bir kitap kurdu değilim. No, I'm not diye kısa da kesebiliriz. Uzun olarak da no, I'm not a bookworm diyebiliriz. Bir diğer ifademizde e, how many sorusunu Yummy Breakfast'tan hatırlıyorsunuz. Orada sayılan ve sayılamayanlar, e, sayılamayan varlıkları anlatırken, e, onların miktarını öğrenirken iki türlü sorumuz vardı. How many ve how much. Burada da how many'yi görüyoruz. Kaç tane demekti? How many? Kaç tane? E, kaç kitap okuyorsun? Bir ayda kaç kitap okursun? Diye bir soru. E, how many sorusu kaç tane? Onun cevabını da tabii kaç kitap okuyorsanız herkese göre değişebilir bu. Ben bir örnek verdim. I read five books in a month. Bir, bir ayda beş kitap okurum. Ya da bir ayda on kitap okurum. Hiç okumam da diyen olabilir bir ayda. I never read a book. Evet, hiç kitap okuyabilir. Aslında hiç kitap okumam da diyebilirsiniz. Ee, bir diğer sorumuzda what kinds of books do you like? Evet. What kind ne sorusuydu? Ne çeşit, ne tür sorusuydu. Ee, ne tür kitaplar okursunuz? What kind ne çeşit, çeşit ne tür ifadesidir. Ne tür kitaplardan hoşlanırsınız? Kitapları seviyorsun. Ee, hepimizin sevdiği kitaplar vardır. I like novels and stories. Romanları ve hikayeleri severim. Ya da bir diğer şöyle de diyebiliriz. I like adventure books. Macera kitaplarını severim. Ya da I like science fiction books. Bilim kurgu kitaplarını severim diyebiliriz. Bunları da e, bu ünitemizde soru çözümlerinde göreceğiz. Bunlara rastlayacağız. E, dediğim gibi kelimelerimiz, yer edatlarımız ve bu, bu şekil sorularımız var bu ünitemizde. Hatta ben sizin için birkaç da soru şuradan seçtim.
Bakalım hemen sorularımıza. Şurada bir sorumuz var yer edatlarıyla alakalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi önce onun üstünde olduğunu söylemiştik temas edecek bir şekilde. The clock is, görüyorsunuz fotoğrafı. E, saati, duvar saatini ne deriz? Duvarın üzerinde deriz. Duvarda deriz değil mi? Burada hangi ifadeyi sizce kullanabiliriz? In front of, near, on, in. Şimdi bakalım ifadelerimize. Front of önünde demekti. Evet. Önünde diyebilir miyiz? Duvarın önünde. Onu söyleyemeyiz. Near yakınında diyemeyiz. In içinde olmadığına göre on ifadesini burada saat için kullanabiliriz. Duvardaki saat için on ifadesini kullanabiliriz. Bir diğer sorumuzda şurada gördüğünüz gibi the apple is boşluğumuz var. Tabii ki anlamışsınızdır bunun ne olduğunu. Gayet kolay da bir soru. Elma kutunun içinde, değil mi? Evet. In ifadesi A şıkkı doğru cevap. Ee, hemen bir iki soruyla daha bu konuyu pekiştirip bitirmeyi düşünüyorum dersi. Şöyle bakalım sorularımıza. Şuradan. Ee, Jessica ve Sally'nin diyaloğu var. Burada çünkü az önceki sorulardan bir tanesi var. Onun için bu soruyu seçtim. Ee, Jessica'nın sorusuna Sally demiş ki three bananas. Bananayı zaten muz olduğunu biliyorsunuz. Üç tane muz dediğine göre bunun sorusu ne olabilir? Tabii ki sizi duyar gibiyim şu anda. Hatırladınız. Ee, do you like? Do you want ve do you like olabilir mi? Olamaz. Tabii ki niçin olamaz? Çünkü eğer bunların cevabı olsaydı yes veya no ile başlayacaktı. E, how much is it ifadesi de para ifadesidir. Ne kadar anlamında. O da değil. Tabii ki cevabımız A şıkkı. E, kaç tane muz var ifadesi. Kaç tane muz var? Tabii ki bunun cevabı az önceki sorularımızdan how many sorusu. Evet. Sayı sorusu. O yüzden cevabımız da üç muz. Evet. Ve son soruyla yine bu e, az önceki sorulardan bir tanesi. What kind of books do you like? What kind az önce söylemiştim. Ne çeşit ne tür kitap. Kitapları seversin. Aynı o sorunun e, test sorusu şeklindeki sorusu bu da. E, bunun cevabı sizce ne olabilir? Kitap çeşidini eğer soruyorsa az önce benim örneklerimden de hatırlayacaksınız. At the library olabilir mi? Yer sormadığına göre tabii ki olamaz. From the bookstore, from dendan ekiydi. Kitapçıdan. O, o burada da yer sorusu olmalıydı bunun için. In my Turkish lessons, Türkçe derslerimde, tabii bu, bununla ilgili de bir soru değil bu. Cevabınız da sizin de anladığınız gibi science fiction novels, bilim kurgu romanları. Tabii ki bu bir kitap çeşididir. Bilim kurgu romanları olacaktır cevabımız. Evet, bugün bu soruyla bu dersimizi ben bitiriyorum. Bir dahaki derste yine bu üniteye devam edeceğiz. Test sorularımızla konumuzu pekiştireceğiz. Hoşçakalın.